Şenol Bey'in yirmi yedinci günü saç ekimi işleminden sonra kendisine toplamda beş bin iki yüz kök naklettik. Bölgeyi de isterseniz gösterelim. Şu an P R P işlemi yapıyoruz, ilk seansı. Saç ekiminden sonra özellikle P R P'yi çok öneriyoruz. Ayda bir, minimum üç seans. Gerçekten saç çıkışlarının daha hızlı olduğunu ve daha kalın olduğunu binlerce hastamızda gözlemlemiş olduk. Şenol Bey nasıl geçti?
Gayet güzel geçti. Ya ilk başta şimdi milletin anlatana göre insan korkuyor. Ama yaşadığı zaman gayet normal.
Başta çok korkunç görünüyor.
Gayet evet.
Özellikle görüntü biraz kanlı olunca ilk gün. Aslında hiçbir ağrısı olmuyor hastamızın.
Yok, gayet güzel geçiyor.
Çünkü ilk bir ay zaten uyuşuk oluyor başınız. O yüzden siz ağrı hissetmeden çoktan bölge iyileşmiş oluyor.